Günaydın. Şimdi çıkış yapıyoruz. Ödeme zamanı. Şimdi burada iki gece iki standart oda için geceliği iki yüz otuz yazmış. dokuz yüz yirmi. Evet, aynen. Şimdi iki geceliğine iki yüz otuz T L'den iki, iki gece iki oda dokuz yüz yirmi bin yazmış. İki günlükte iki motora da seksenden üç yüz yirmi yazmış. Yani motorların günlüğü, bir motorun günlüğü yüz altmış T L. Odanın bir geceliği ise iki yüz otuz T L, yani dört yüz altmış T L. Oda, odaya bak. Ortama bak. Ve oda kahvaltı elbette. İki kişi fiyatı. Hadi gidelim. Şu an Warung Bumi Indonesian Food'dayız. Burası böyle karışık karışık tek tek alabildiğin tabaklar. Bütün Endonezya lezzetleri var burada. Burası Canggu'da. Hemen şöyle göstereyim. Corn fritter var, chicken snacks'ler var. sekiz K, on altı lira bir tanesi. Burada mesela potatoes cakes'ler var. Patatesli. on K. Tempe şey evet beş K yani on T L. Tempeler var arka tarafta. Bu e, Endonezya'ya özel bir yemek. Soya fasulyesiyle mantarın birleşimi. Şu fermente edilmiş hali. Tempe diye şey yani vejetaryen gene mantar ve e, fasulyeden oluşuyor. Tofular var. E, burada bacak yani tavuk bacakları var. O leg. Yumurtalar var. yedi. Arka tarafta direkt tavuk var. Emir. Bak arka tarafta direkt tavuk. Şeyde yediğimiz.
Chicken var.
Aha. Arka tarafta snacks'ler var. Hemen arka tarafta beans'ler var. Fasulye. Nood-, noodles var. Sweet tempe yani tatlı tempe. Onun şunun şu tempenin tatlı hali. Soya fasulyesi ve mantarlı fermente edilmiş. Bir de şekerli ballı. Bunlar vejetaryen ürünler zaten. Bu da her ikisi hem tofu hem de tempe tatmak isterseniz diye. Tam bizlik mesela şu an. Tabağına koyuyorsun. beş lira on liraya. Yemeklerini dolduruyorsun. Yumurta var. Soslu, soslu yumurta. Ee, ıstakozdu değil mi bu? Evet, ıstakoz. on beş K. Udant yani. Fasulyeler var. Kacang merah. yirmi T L. Tabii bunların yanlarında böyle bir de çorbalar da var. Hadi deneyelim.
Bu, bu rice ücretsiz verdiler, değil mi? Bu free. Ana bu şey karbonhidratı bizden diyor. Gerisi sizden. Bu tabak böylece elli üç K. Bu tabakta fasulye var, tavuk var, crispy rice. Ee, bu böyle bir mısırlı bir şey.
Patatesli mısırlı. yetmiş.
yetmiş miymiş? Bu da yetmiş K, yüz elli lira. yüz kırk lira. Hangisi? Evet. Okay. Şu warung kelimesi var ya, warung. Şu warung kelimesi neymiş biliyor musunuz? Her yerde warung warung görüyoruz ya. Tezgah. Mesela in, Indonesian warung. It's warung.
Bulduk abi.
Buldun he, buldun.
Haramidere tarafında bulduk he.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Hmm. Canggu'dayız. Ecoland Otel'e geldik şimdi. İnanılmaz bir havuzumuz var. Açık duşumuz var. Bisiklet kiralamak istersek, havuza girmek istersek ve havlu almak istersek. Yani inanılmaz bir yerdeyiz yine. Bambu ağaçlarımız var. Yukarıda hemen e, en yukarıda üçüncü katta terasımız var. Orası da yoga alanı. Bu otel yemek dahil, kahvaltı dahil yalnızca <laughs> dört yüz elli T L. <laughs> Gelin bakın, ben size bir de bir şey göstereceğim. Odayı göstermem lazım. Bir önemli bir detay var. Bak odamız böyle inanılmaz güzel kokuyor. Tertemiz. Her şey var zaten. Televizyonu falan saymıyorum artık. Bunlar komik ve şey kaldı, basit kaldı Bali için. Şurayı göstermek istiyorum. Lütfen bir bakar mısınız? Yine bir, yine bir açık duş. Çok merak ettiğimiz Gigi Su'dayız şimdi. Merhabalar.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Peki.
Hello. Uh, latte. One more. No ice. Hot, yeah. Is this? Uh-huh. Medium. Yeah. Um, one croissant. Uh-huh. Yeah, I want this way. Hangisini istiyorsun?
Ben çikolatalı.
Chocolate. This chocolate. Chocolate vein milk. Uh-huh. And one medium latte more.
Soğanlıya bak. Üzerine sinek <laughs> yapışmış.
Wow, çok temiz.
Yeah.
Çok temiz.
Yeah, it's right. Şimdi siparişimizi verdik. İki tane latte için seksen dört bin rupi ödedik. Bir tane kruvasan için yirmi sekiz bin. Bir tane çikolatalı kruvasan için de otuz üç bin rupi ödedik. Toplam yüz kırk altı bin rupi tuttu. Fakat vergilerle ve servis ücretleriyle birlikte yüz yetmiş bin rupi tuttu.
Woo!
Yavaş ye, boğulacaksın.
Mükemmel.
Şu çok.
Hmm, hangisi? Şu değil mi?
Şu bir de o bizim yediğimiz var.
Hmm. Bizim Adana'da kokoreç satıyorlar. Böyle şırdan satıyorlar. Burada da karışık meyve. Ne olacaktı? Bali'de bak.
Avokado.
Bunlar hiç bizim bilmediğimiz şeyler bence.
Sebenarnya dipisah apa campur, Pak? Sebenarnya dipisah apa
Kapatıyor.
Dayı onun şeyi bitmiş.
Ha, teşekkür.
Alet bitmiş.
Ee, acı sos. O kadının bize dünkü dediği sos var ya, bu o.
Ha, ondan ondan herhalde. Hem acı hem tatlı değil mi?
Hem acı hem tatlı.
What is this?
sugar?
Sugar. Not salt. Just sugar. Yok, ondan değilmiş.
Hı hı.
Tuzlu değil diyor. Ş- acı tatlı bir sos diyor.
Orada var herhalde.
Onu da güzelce ne bağladı.
Pakai terasi nggak, Pak? Terasi?
Ne kadar verdi?
On.
yirmi liraya bu iş tamam ha.
How much price this one?
Twenty.
twenty. Ha, bize yirmi, ona on.
Evet.
Hmm. Hello ladies. Hello. Okay, thanks so much. Hello. Thank you. Single, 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 another single. Thanks so much. Wow. Girişte bizi bir A- A V M karşılıyor. Alışveriş yapmak isterseniz. Wow. Nazlı. Ne kadarmış? Hemen bakıyoruz. bir milyon üç yüz yirmi. <laughs> iki bin altı yüz kırk T L. Yıkılıyor. Yeah. Ve Fins.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing. Forever, forever.
One eternity later.
Evet, breakfast bowl'larımız geldi şimdi. Yumurta, tavuk, patates, e, avokado, domates, marul. İnanılmaz bir lezzet. Bu tabak yalnızca yetmiş beş bin rupi, yani yüz altmış T L. Tabii ki böyle bir manzara. Burada otururken şöyle göstereyim sunset beach'i. Böyle otururken surf yapanları izleyebiliyorsunuz. Okyanus izleyebiliyorsunuz. Buraya gelip kitap okuyabiliyorsunuz. Herkes farklı bir amaçla geliyor tabii.
Stavo a pensare che ieri ha preso l'indonesiano, scorso avevo visto il video adesso, per quello mi viene da ridere. Ha preso l'indonesiano, l'ha studiato, no? Però scrive sempre pure tu, se tu sai che hai, poi io scrivo e poi a pensavo devo essere pure più cattivo perché guarda mi stupito, ho detto vabbè, ho detto ah, oggi torno ad allenarmi.
Evet. Sahil yürüyüşü yapıyoruz. Okyanus kenarından şöyle bir görüntümüz var. Hemen şurada Atlas var. Ünlü Atlas Beach Super Club diye geçiyor. Hemen şöyle göstereyim. Hemen ileride de yani bakayım şuralarda, aynen şurası. Orası da tam Finns. Dünyanın en iyi beach club'ı. Kendilerinin de aynı tabiri var. Kapının girişinde öyle yazmışlar zaten. World's Best Beach Club. Gerçekten mükemmel. Hello, hello, hello again. Şimdi dün akşam gelmiştik Finns'e. Bir de sabah gözüyle, dünya gözümüzle görelim dedik. Dünyanın en iyi beach club'ı. Hoş geldiniz. Buraya giriş ücretsiz. Havuzu, denizi, tuvaletleri, Wi-Fi'yi, her şeyi kullanabilirsiniz.
E, merhaba. And this one sushi. Croissant. Yeah.
Minimum
This back inside and later, okay? yirmi beş bin, evet. Kruvasanların hepsi yirmi beş bin. elli T L yani. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde böyle bir beach club'da kruvasanı <laughs> yirmi beş birimlerine, yani elli T L'ye satmazlar. Zannetmiyorum. Yeah. And this one is surname.
Şu an kilitli kalıyoruz.
Last name?
Yani normalde e, locker e, yüz bin I D R ama e, tabii ki depozito olarak dört yüz bin daha alıyorlar. Çıkarken de geri veriyorlar.
Ah, all, all this. All this.
Yani toplam beş yüz bin ödüyorsun.
Okay, okay. No, no, no. I'm, I'm just.
dört yüz binini geri alıyorsun. Onun için de bir şey imzalattılar şu anda.
It's okay. Yeah, yeah, yeah. I'm joking. Thank you so much. Uh-huh. D J downstairs. Okay. Thank you so much.
Thank you.
Şimdi Finns'teyiz ve bir tane şey almak istedik. Locker, yani kilitli dolap almak istedik. yüz bin rupiymiş, yani iki yüz lira. Ama e, dört yüz bin rupi depozito ödemeniz lazım. Yani dört yüz artı yüz ödemeniz lazım. Ve anahtarı akşam geri getirdiğinizde dört yüzünüzü geri alıyorsunuz. Elbette ki yüz gitti. Yani bunu kullanım ücreti oluyor. Yani iki yüz liraya kilitli bir dolap alıyorsunuz. Neden bunu yaptığımızı söyleyeyim. Çünkü hemen şurada şöyle görebilirsiniz. Deluxe platformlar var. Süper deluxe bedler var. Deluxe bedler var. Mesela şurada yirmi kişilik, yani şu hemen yukarısı gösterelim şöyle. Yukarısında bir yer kiralamak istediğinizde yirmi kişiye kadar otuz beş bin lira para ödemeniz lazım. Eğer şöyle havuz başında bir yer, yani havuzun ortasında bir yer isterseniz, neresiydi orası? Hemen göstereyim. Ha, havuzun ortasında bir yer isterseniz on kişiye kadar beş bin rupi vermeniz, beş milyon rupi vermeniz lazım. Yani on T L, on bin T L. Tek bir tane, ee, ne denir ona, şezlong mu denir? Bir tane bed almak istediğinizde, party bed dedikleri, bir kişi için bir milyon rupi, yani iki bin T L. Ya çok pahalı değil ama ya burası için zaten değer, ama eğer sadece havuzu, denizi falan kullanacaksanız pek de gerek yok. yüz bin rupi verirsiniz ve anahtarınız olur.
beş yüz bin diyelim.
Ha?
<laughs> beş yüz bin diyelim.
A- ama beş yüz bin girişte, ha, bu arada onu söylemeyi unuttum. Cash getirmeniz lazım. Kredi kartını depozito olarak almıyorlar. beş yüz bin getiriyorsunuz, çıkışta bunu verince dört yüzünüzü geri alıyorsunuz. E tabi çok ikonik bir yer olduğu için herkes fotoğraf video çekiyor. Hadi gidelim.